Rabbin seni her gün, her an kolluyor, sen fark etmiyorsun. Adamın biri karda yürüdüğü sırada takip edildiğini hissedip arkasına baktı. Kendi ayak izlerinin dışında bir çift ayak izi daha gördü. Bunun üzerine meraklandı. Yoldan gelip geçerken sürekli arkasına dönüp bakmaya başladı. Bazen sadece kendi ayak izlerini görüyordu. Bazen iki çift ayak izi gördüğü oluyordu. Acaba biri beni mi takip ediyor diye endişelendi. Sonra fark etti ki ikinci ayak izi her zaman olmuyordu. Sadece kendini iyi hissettiği zamanlar arkada kendinden başka ayak izi görüyor. Kötü zamanlarındaysa o ayak izleri kayboluyordu. Adam bir süre sonra kendi kendine düşünmeye başladı. Ne biçim bir insan takip ediyor beni? Kötü hissedince yok, iyi hissedince var. Beni sevmeyen birinin takibindeyim. Oysa ki gerçek dostlar güneş parlıyorken değil, fırtınalar estiğinde yanımda olmalı diye düşündü. Tam o anda bir meleğe ait olabilecek güzellikte bir ses işitti. Ben hep seninleyim dedi melek. Hep senin arkandayım. Bazen öyle kötüydün ki yürüyecek halin yoktu ve ben seni sırtıma alıp taşıdım. Bu yüzden bazı zamanlar sadece bir çift ayak izi gördün. Farkında olsan da olmasan da Yaradan seni gözlüyor ve kolluyor. Onu bilincinle algılaman her zaman mümkün olmayabilir. Hislerinin yolunu şaşırtma. Gönül kapını zihninin kölesi etme.